Merhaba arkadaşlar, bu derste annotation bölümünde daha önce dimension'ları görmüştük. Şimdi bu dimension'ların kendimize özgü bir dimension stili nasıl oluşturulur bunu öğreneceğiz. Bunun için tabi direkt olarak D-Enter'a girebilirsiniz. Dimension Style Manager çıkar. Burada annotative ve standart vardır. Şimdi normalde biz çizdiğimizde bakın mesela burada daha önce çizdiğimiz bir çizimimiz var. Buranın üzerine geldiğimde bunun hangi standartla çizildiğini, hangi stille çizildiğini buradan görebilirsiniz. Bakın standart stiliyle çizilmiş. Alıp bunu işte annotative yaparsanız bakın daha küçük görünmüyor. Alıp şunu şuradan tekrar standart stiline çevirirseniz böyle küçük görünüyor. Normalde biz ilk çizimlerimizi yaptığımızda standart çizimimiz Manage Dimension Style ve standarda tıklayıp Modify dediğimizde şuradan Fit dediğimizde şu fit değeri, yani bunun ucundaki oklar ve yazının kendi değeri şöyle 4, 5 gibi küçük bir rakamdır ve küçüktür. Bunun için herhangi bir şekilde şunu alıp da şöyle çizdiğimiz zaman bakın böyle küçücük görünür. Şimdi böyle göründüğü zaman demek ki bunun standardı bize yetersiz. Tamam. Bak zaten standardı kullananların hepsi onu küçülttüğüm için şu anda küçüldü. Yani burada bize sunduğu şablonların dışında kendimiz için şablonlar oluşturmalıyız. Kısa bir işiniz varsa hemen şuradan Standard Modify, standarda girip Modify deyip şuradan Fit bölümünden şunu 15, 20 duruma göre, şeklin ölçeğine göre büyütürseniz bu da sizin işinizi kısa bir süre görecektir. Şimdi bütün bunları yapmadan önce şuraya bir ölçü layer'ı atmak istiyorum. Şöyle yapalım. Bu bizim ölçü layer'ımız olsun mesela. Şunları ölçüye atalım. Gördüğünüz gibi ölçü layer'ımız da böyle. Şimdi bunların hepsini istersek layer'e atabiliriz. Bu bize kalmış bir şey. Şöyle layer'ları hepsini ölçüye attım. Ölçü birimlerimizin hepsi yeşil oldu. Ayrıca ölçüyü seçersek bundan sonraki ölçü birimlerimiz de o layer'la çizilecektir. Şimdi yapacağımız şey tekrar buradan standarda tıklayıp Manage Dimension Style deyip, yani ölçü stillerini yönet deyip burada da kendi stilimizi oluşturmak istiyoruz arkadaşlar. Neden? Bir mimar, bir makine mühendisi, arkadaş mutlaka veya teknik ressam fark etmez. AutoCAD'ı kullanan herkes kendi stilini bir oluşturacak. Her seferinde yeniden başlamak olmaz. Hani biz şablon oluşturmak demiştik ya.
Bir stil oluştursak burada kendi çizim stilimizi ve hiç düzeltmeye gerek duymasak daha sonra. Ondan sonra kendi yazı stilimizi de oluştursak şurada. Sonra bunların hepsini işte tabloya geleceğiz. Tablo stilimizi olsun. Layer'larımızı mesela oluştursak şöyle 20-30 tane. Ondan sonra gelip buradan save, save as drawing template desek, şablonumuzu oluştursak ve her açtığımızda onlar gelse güzel olmaz mı? Her zaman işimizi kolaylaştırmış olmaz mıyız? Oluruz. O zaman gelin hemen ölçü stilini nasıl oluşturduğunu da öğreteyim size. D enter diyelim, kısa yolu bu. Dimension Style Manager New diyelim. New dediğimizde şu anda standart, bakın standart seçili olduğu için new dersem standardın özellikleriyle yeni bir katman oluşturur. Yeni katmanımızın adı da CG Studio diyelim. Siz de kendi adınızı koyarsınız. Tamam mı? Hangisinden başlayayım? Annotative standart. Standarttan örnek alarak, ondan örnek alarak yeni bir ölçü oluştur diyorum. Continue diyor ve şu anda önüme bir pencere açıyor. Öncelikle bakın şu ifadeleri bir öğreteyim. Tamam, şu ifadeleri. Lines çizgilerimiz. Yani şu çizgiler veya bu çizgiler. Şunu bir dakika kapatacağım. OK deyip çıkın ve close deyin. Close deyin. Şimdi şuna yakınlaşalım. Şuradaki uzun çizgilerimiz arkadaşlar dimension lines'lar. Şunlar var ya, şu uzunluktaki yazının kenarındaki. Şu uzantı çizgileri de extension lines'lar. Bunlar da uzantı çizgileri. Şunlar uzantı, bunlar da, şu da zaten yazı. Tamam. Şimdi D enter diyelim. Tekrar girelim. CG Studio'yu seçelim. Modify diyelim. Modify dedikten sonra şimdi burada bir şeyleri değiştirmek istiyorsanız önce başlığa bakın. Başlıktan arayıp bulun. Lines ne var? Çizgiler. Demek ki çizgilerle ilgili detaylar burada dönecek demek ki. Peki çizgilerim ne var? İki tip çizgim var. Dimension ve Extension Lines'lar. Dimension Lines'larla ilgili bölge burası. Extension Lines'larla ilgili bölge burası. Dimension Lines'ın rengini değiştirmek istiyorsanız bakın rengini değiştirdiğimde yan taraftaki ön izlemeye bakın. Şuradan rengini böyle değiştirebilirsiniz. Tipini değiştirmek istiyorsanız kesikli mi olsun düz mü olsun yapmak istiyorsanız buradan değiştirebilirsiniz. Çizgi kalınlığını değiştirmek istiyorsanız buradan değiştirebilirsiniz. Extend Beyond X arkadaşlar, bunu seçmem için şuradan Symbol Arrow'un mesela Architectural Tick diyelim. Tamam mı? Şurada bakın şu şekilde değişiyor. Şuradan şimdi bunu değiştirebilirim. Extend Beyond X dediğim zaman şuradaki çıkıntılar şu anda sıfır. Bunları daha çok uzatmaya yarar. Bunu hemen yapalım. OK diyeyim. CG Studio Close diyeyim. Şuradan geleyim hemen. Annotation bölümünden CG Studio seçili zaten şu anda standart olarak, Use Current olarak. Gelip Liner'ı seçip şuradan şuraya tıkladığımda ve şöyle seçtiğim zaman bakın ortası sarı ve şurası tik şeklinde. Mimari çizimlerde genelde böyle kullanılır. Şimdi şuradan gelip Manage Dimension Style deyip Modify deyip tekrar Şöyle bakın, Extend beyond text dediğim zaman şuradaki mesela 0.5 dediğimde, OK dediğimde, close dediğimde bakın şurası şu çıktı bak. Eskiden bu yoktu. Hemen D enter diyeyim. Modify. Şunu 0 dediğimde OK, close. Artık bu gitti. Hani bundan sonraki uzantı çizgileridir. Buna hiç gerek yok. O mimaride de kullanmıyoruz zaten. Olsun, yine de bilin neyin ne olduğunu. Şuradan baseline spacing'de arkadaşlar bunu şöyle anlatabilirim. Hemen şuradan girip şunu bir, hatta şunun rengi biraz sinir bozucu. Şöyle olsun. Şimdi şunu bir sileyim. Hemen getirip şuradan da hatta D enter deyip modify deyip şunu şimdilik şöyle 25 falan yapayım. OK. Close. Geçen derste şunu öğretmiştim size. Annotate bölümünden continue ile çizmeyi öğretmiştim. Baseline ile çizmeyi de öğretmiştim. Mesela şuradan gelip herhangi bir çizim yapalım önce. Lineerle. Gelip buradan buraya. Buradan şuraya. Sonra da baseline'a gelip tıklayıp buradan sonra şuraya. Buradan sonra işte şurada bir yer istiyorsam burası. Bir de en sonda. Enter diyorum. Şimdi bunların arasında belli bir boşluk vardır arkadaşlar. Şu aralarda, tamam mı? Şu ikisi arasında. Ben gelip de D enter dediğimde ve modify bölümünde gelip buradan baseline spacing'ini eğer 3 diyeyim mesela, OK, close diyeyim. Şöyle şunu şuraya çekeyim ve şimdi gördüğünüz gibi şu eski birimle yaptım. Şimdi bu da yeni baseline spacing aralığıyla oluşan. Yani bu D enter dediğimde modify'da şu baseline spacing aralığı çok genişmiş gördüğünüz gibi. 0.7 yapalım. OK diyelim. Close diyelim. Şimdi tekrar deneyeceğiz. Şuradan baseline spacing aralığına bakın. Birbirleri arasındaki aralığın ne kadar değiştiğine bakın. Daha insani ölçülerde, değil mi? Daha iyi. Yani bunların birbirleri arasındaki mesafeyi veriyor. Şimdi daha dar. Bak şimdi daha geniş. Daha iyi oldu. Bu şekilde şu aradaki uzunluğu belirleyen bölümdür. D enter deyip tekrar modify bölümüne geldiğimizde şuradan bakın anlayabilirsiniz. Suppress Dimline 1 dediğinde şöyle bakın, sol taraftakini hop götürüyor. Buna tıkladığımda sağ taraftakini götürüyor. Lazım oluyor mu? Çok olmuyor açıkçası. OK, close. Yani bu kime nasıl lazım olur bilmiyorum ama koymuşlar demek ki bazı yerde öyle şeyler yaşanabiliyor. Şimdi bu bölümü bitirdik. Dimension Lines bölümünü. Deneyerek de kendinize birçok şey bulabilirsiniz zaten. Şimdi Extension Lines bölümüne bakalım. Bir kere şuradan Extension uzantı çizgilerini şöyle bunu da farklı renk.
Şöyle olsun. Line tip, çizgi tipleri kesikli mi olsun? İşte olur dersen diğerlerini buraya yüklersin. Buradan seçersin. Line tip 1 şöyle olsun. Line tip 2 bu da aynısı olsun. Tamam mı? Şu şekilde yapmış olalım. Kalınlığını arttırmak istiyorsanız burada herhangi birini silmek istiyorsanız X line deyip şöyle bakın gitti. Suppress bölümünde. Şu da gitti gördünüz. Buradan ön izlemeden ayarlayabiliyorsunuz. Extend beyond dim lines şu. Bakın şöyle yapalım. Şimdi önce bir şu ayarlarla bir nasıl olmuş bakalım bir. Close diyelim. Bakın şu şekilde ayarlamalar yapmış olduk. Kendi ölçümüzü ayarlıyoruz yavaş yavaş. Kendi stilimize uygun. Ha, çok iyi mi? Değil. Daha örnek aşamasındayız. Kendi stilinizi, kendi tarzınızı yapın. Şimdi tekrar D enter deyip modify deyip. Şimdi Extend beyond dim lines şu arkadaşlar. Bunu uzattığım zaman şurası var ya, bak şurada bir çıkıntı var ya uzayan şu bölüm. Burayı biraz daha uzatabilirim. 0.180 iyi gibi görünüyor. Bunu 2 yapalım bakalım. Okey. Close diyelim. Oo, epey arttı. Niye bu kadar arttı biliyor musunuz aynı zamanda? D enter deyip modify dediğimde fit bölümünde bakın çarpanını 20 ayarladığım için her gelen işte 40 birim artıyor. Anlatabiliyor muyum? Normalde bu kadar artmaz. Şöyle yapalım. Mesela şunu çok abartılı bu. 0.5 yapalım. OK diyelim. Close diyelim. Şöyle biraz daha, hatta şu anda bile fazla bence. Modify deyip tekrar 0.2 diyeyim. Şu offset from origin, bu benim sevdiğim bir ayar. Yani bunun direkt mesela ben şuradan başlamasını sevmiyorum. Şuradan hemen böyle başlamasını sevmiyorum. Bunu şöyle daha iyi anlayabilirsiniz. D enter deyip modify deyip şunları bir düz çizgi yapın. Şunu mesela 0.5 diyelim. OK diyelim. Close diyeyim. Bakın kapattığımda şimdi çizgimi de sürekli çizgi yaptığımda daha iyi belli oldu. Burada boşluk bırakıyor. Yani direkt de gelip bu tepeden başlamasın. Buna gerek yok. Şuradan mesela bir çizim daha yaptığımızda lineerle tıklayıp şöyle yapalım. Fark etmez o kadar da. Evet şöyle. D enter diyorum. Modify diyorum. Şu bölümün önemini anladınız. Tıkladığım yerden itibaren ne kadar boşluk bırakarak çizildiği. Şu özelliğe geleyim arkadaşlar. Fixed Length Extension Line. Şimdi bu şu aşağıdan itibaren şunu ifade olarak alma. Şunu neyse mesela bu 0.2 OK de ve close de. Artık mesela ben gelip bunu şuradan şuraya tıklasam bile sadece şu kadar fix bir şekilde sadece bu kadar çizgi bırakıyor. Yani nereden tıklarsam tıklayayım. Eski seçimimde şöyle gelip buradan tıklayıp şuradan tıkladığımda belli bir boşluk bırakıp ondan sonra böyle devam ediyordu. Şimdi nereden tıklarsam tıklayayım hep şu uzunluk aynı fix.
Tamam. Bu da bu şekilde. D enter diyeyim. Kapattığım zaman daha iyi kıyas imkanı bulacaksınız. Şöyle fix kapattım. OK dedim. Close dedim. Bak şimdi buradan tıkladığım için belli bir boşluğu da bırakıp geldi buraya. D enter. Ne kadar boşluk bırakıp şuradan sonra çizmeye başladı? Şu kadar boşluk bırakıp. Ama ben eğer bunu tıklasaydım, şöyle close deseydim, sadece bunu ne kadar nereden çekersem çekeyim sadece bu kadar uzunluk verecekti. Bundan da bilginiz olsun. D enter deyip modify diyorum. Tekrar şunu tikini kaldırıyorum ve şöyle devam edelim. Close diyelim. Şimdi gelelim D enter deyip modify deyip şuradaki magentayı da şöyle şuraya yapayım. Biraz daha kaliteli dursun. Tekrar D enter diyeyim. Modify deyip ikinci bölüme geçelim. Symbol and arrow. Ne olduğu belli zaten. Sembol ve oklar. Arkadaşlar burada şunların uçlarını mimari mi? Yoksa bakın şu şekilde kapalı mı? Şu şekilde mi? Boşluklu bir ok mu? Yoksa şöyle mi? Yoksa dot şeklinde, nokta şeklinde mi ayarlayacağınızı belirleyen yerdir. Şöyle tıkladığınızda mesela şuradan ikisini de değiştirebilirsiniz. Baştaki bu olsun, sondaki bu olsun şeklinde de olabilir. Bunu tamamen siz belirleyeceksiniz artık. O size kalmış. Normalde mimari çizimlerde bu kullanılır. Sizin artık biraz stilinize kalmış bir şey. Closed fillet da mekanikte kullanılıyor genelde. Duruma göre değişen bir şey. Arrow size zaten belli ne oldu. Ok çizgisinin büyüklüğünü belirtmek için kullanılır. Şimdi bunlara ok olarak belirledik. OK dedik. Close dedik. Kapattık. Oklarımız bu şekilde. Okları biraz daha büyütmek istiyorsanız D enter deyip modify deyip tekrar şöyle 0.5 mesela. OK diyelim. Close diyelim. Bakalım büyük. Çok büyük oldu. Gerek yok bu kadar büyük olmasına aslına bakarsanız. Aslına bakarsanız D deyip modify deyip şuradan fitini şöyle insani bir rakama çekip 5'e çekelim. Tamam mı? Şimdi OK diyelim. Büyüklüğü küçüklüğü böyle hissetmek daha iyi. Şimdi gelip D diyelim. Modify deyip yazı stilimizin öncelikle bir şöyle text'ten yazı stilimizi büyütelim. 0.8 diyelim. OK diyelim. Close diyelim. Yazı stilimizi böyle biraz büyüttük. Sonra tekrar D'ye gelip modify deyip yani görmeniz açısından yapıyorum. Şunları da şu symbol arrow size'ında mesela şimdi 5 yapalım. OK diyelim. Close diyelim. Çok büyük oldu. Modify deyip 1 diyeyim. OK diyeyim. Close diyeyim. Gördüğünüz şekilde böyle ayarlamalar yapabilirsiniz. Tekrar D enter diyeyim. Modify diyeyim. Symbol arrows bölümündeyim. Bu arrow size'ını anladınız. Kolay. Bu center marks'ı daha önceki bir dersimizde değinmiştik. Bakın çember var. Çember ortasındaki çizginin hani nasıl o noktanın merkez noktasının nasıl olduğunu ve burada da büyüklüğünü ayarlıyorsunuz. Bu şekilde yapabilirsiniz.
Gelelim break size'a. Break size'ı daha önceki derslerimizde görmüştük. İki çizgi birbiri üzerine geldiği zaman biri öteki arasında kendi içinde boşluk bırakır. Şöyle bir örnek verelim hemen. Diyelim ki şöyle bir çizim yapayım. Şöyle line'a geleyim. Linear'den böyle bakın şuradan şunu çiziyorum. Tekrar şuradan şunu alayım. Şimdi gelip bunu buradan buraya aldığım zaman bu şunu kesiyor. Bu normalde böyle olmaması lazım. Teknik çizimde böyle bir şey kabul edilemez. Gelip şuradan annotate bölümünden bakın şurada ne var? Bak break var. Gelip buna tıklarsınız. İkinciye tıklarsınız sonra da şöyle arada şöyle bakın çok hafif bir boşluk var. Şimdi bunun biraz daha büyük görünmesi lazım değil mi? Uzağa baktığımızda böyle görünmüyor. O zaman D enter dersiniz. Modify dersiniz ve break size'ını şöyle 2 yaparsınız. OK der, close dersiniz ve bu boşluğun büyüdüğünü görürsünüz. Bunun gibi yüzlerce varsa hepsini böyle tik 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 bırakacaktır. Şöyle mesela bir tane daha yapalım. Hani burada herhangi bir şey yok ama olsun. Şuradan şura arasında mesela böyle bir şey yapmışım. Mesela. Gelip tekrar annotate deyip tekrar break size deyip önce buna sonra buna tıkladığımda şu arada da şöyle boşluk bırakacak. Bu boşluğun mesafesini işte oradan ayarlıyoruz. D enter diyorum, modify diyorum ve break size'da öğrenmiş oldunuz. Şuna gelelim. Arc length symbol, arc'ın üzerindeki sembolü nasıl değiştireceğimiz. Bunu diğer derslerimizde görmüştük ama yine de yeri geldi. Şöyle bakalım. Şöyle bir arc çizdiğimizde ve bu arc'ın üzerindeki arc uzunluğunu belirlediğimizde bunun yanında bir sembol çıkıyor. D enter deyip modify deyip şunu değiştirdiğimizde above dimension text dediğimizde close dediğimde bunu üstüne alıyor. D enter diyelim. Şunu yana çekelim. Modify diyelim. Bunu hayır hiç yapma dediğimde siliyor. Şöyle artık burada herhangi bir çizgi olmayacaktır. Bu da buna yarayan bir şey. Çok da kullanışlı değil. Normalde çok da değiştirmiyoruz. Jog angle kırıklı çizginin verdiğimiz zaman hani radius dimension vardı ya. Joglar şurada. Bunu ve bunun büyüklüğünü ve açısını 45 derece. Bunları belirler. Bu da büyütüp küçültmeye yarar. O jog dimension'ını. Text'e gelelim. Text'te text stilleri. Eğer text style ayarlamışsanız ki burada daha önce bakın şurada hani nasıl ayarlayabileceğimizi, yazı stillerini nasıl yeni yazı stilleri yapacağımızı burada oluşturduğum. Buradan değiştirebilirsiniz. Yazı rengini biraz daha pas bir renk seçebilirsiniz.
Yazı rengini. Eğer buna bir dolgu istiyorsanız dolgu var. Dolgu yapmak istiyorsanız şöyle bir dolgu. Yazı büyüklüğünü tabi demiştim. Bu önemli. Bir OK. Close diyelim mesela. Şöyle bu şekilde yapabilirsiniz. Pek dolgu kullanılmaz. Onun için şöyle none deyip ayarlayacağım. Peki. Draw frame around text, yazı etrafına gördüğünüz gibi kutular çizer. Tamam mı? Kutu çizer şöyle. OK değil. Göstereyim. Şu şekilde. Çok kullanışlı değildir. Text placement, yazıyı yani nereye koyacağınızı, üstüne mi? Bakın çizginin üstüne. Yani çizginin şöyle tam hizalı. Outside dış tarafına. Şöyle bakın, şuradakilere bakın. Şuna bakın mesela. Şuna, soldakine ve şuna bakın. Vertikal olarak dikey olan çizgilerle ilgili çalışıyoruz şu anda. Dışına GIC diyor. Below centered. Bakın. Şuna bakın. Şuradaki yarı çapın durumuna bakın. GIC dediğimde içine, üst tarafına şuraya koyduğuna bakın. Outside dediğimde şunun dışarı gidişine bakın. Above dediğimde üstüne koyduğuma bakın şöyle. Centered dediğimde de hepsini ortaladığına bakın. Horizontal olarak da aynı şeyler geçerli. Şöyle gelip şuradan dediğimde at X line sola doğru ilk çizgiye yakın. İkinci çizgiye yakın. Over X line, bakın sol çizginin üstünde, ikinci çizginin üstünde şeklinde. Gereksiz. View direction, yazı görünüş soldan sağa. Bakın şu direction stilleri bakın ayarını ters duruyor. Bu aydınger kağıt veya böyle şeffaf kağıtlarda baskıları ters çevirmek için falan bazen lazım olabilir. Offset from dim line. Bak şimdi 0.5 dediğimde biraz daha açtı. Şöyle okey. Mesela close diyeyim. Şimdi şu aralığa bakın. Tekrar modify. Şunu 0.2 yapayım. Okey diyeyim. Close diyeyim. Şu aralık daha da açmaya yarıyor. Çok fazla da açmanın bir açıkçası anlamı yok. 0.5 olsun. Şuradan horizontal dediğimizde çizim yatay. Şuradan dediğimde bakın şöyle şu R'ye bakın, yarıçapa bakın. Ölçülendirme çizgisiyle aynı hizaya getiriyor.
Bak mesela horizontal dediğimde şu soldaki 56'ya sağdaki 56'ya bakın. Şimdi bak dediğimde bakın aynı çizgiyle hani şu okuyabilmeniz için daha doğru. Size doğru düz görünür. Şu da çizgiyi takip eden eksen boyunca çizer. Bu da ISO standartlarında çizer. Şu şekilde yapmış olalım. Fit'e gelelim. Şurayı zaten anlattım. Use overall scale. Bütün üçgen başlar, tikler, extension line uzaklıkları, textlerin büyüklükleri hepsinin çarpanıdır. Büyütüp ona göre ölçü almanızı biraz daha böyle işlerinizi kolaylaştırmanızı sağlar. Biraz hızlı bir şekilde hepsini büyüttüğü için hani ayrı ayrı uğraşmazsınız. Şimdi şuradan Fit Options, konumlama opsiyonu. Şuradaki İngilizce sorunun anlamı ya kısaca şöyle anlatayım. Bunların hareketleriyle ilgili. Hatta bu precision değerini şöyle arttırdığımda daha iyi anlayacaksınız. Şimdi bakın. Either text or arrows. İkisi birden okları dışarı bakın bıraktı. Text'i dışarıya bıraktı. Both text and arrow. Text'i ve okları. Bu şu herhangi biriydi pardon. Yani ya şunu mesela okları içeride bıraktı, text'i dışarıda bıraktı. Şu ikisini birden dışarıya bıraktı. Always her zaman yazıyı tut gibi seçenekler. Burada da şunu diyor arkadaşlar. Eğer bu default pozisyon yani normal kendi konumundaysa, eğer bu yazı değilse, daha doğrusu kendi konumunda değilse nasıl yapayım? Tıkladığımda göreceksiniz. Üstüne bırak. Şöyle hiç without leader, leader'lar olmadan, şu çizimler olmadan üstüne bırak. Veya şöyle bir over dimension line with leader'lar olarak üstüne bırak şeklinde seçenekleri de buraya sunmuş. Buradan da zaten tıkladığınızda yani çok kafanızı karıştırmayın. Burada ezberlenecek bir şey yok. Bir kere seçip unutacaksınız bunları. Ha olmadı denersiniz. Ön izlemesi var burada. Tamam mı? Şurada da place text manually, yani elimle işte manuel olarak bu yazıları kendim konumlandırayım. Kendim konumlandırdığım zaman şu altta da çizgileri çizeyim anlamında gerek olmayan, çok da kullanılmayan bir bölüm. Hepinize iyi çalışmalar dilerim arkadaşlar.